Herkes evden çalışabilecek, çocuklar okula gitmeyecek, evde eğitim alacak. Bunları birkaç yıl önce söyleselerdi kuşkusuz herkes çok mutlu olurdu. Ancak bütün bunlar pandemi nedeniyle zorunlu hale geldiğinde, yani dışarıda bir tehdit unsuru oluştuğunda motivasyon azaldı, bir işi sürdürme becerisi kaybolmaya başladı. Peki evden çalışırken motivasyon ve konsantrasyon nasıl artırılabilir? Birinci adım yaşam alanıyla çalışma alanının ayrılması. Mesaiden çıktığımız anda eve gitme, işi işte bırakma psikolojisi, evimize girdiğimizde oluşan o rahatlama hali şu anda yok.
İşi kapatıp eve gitme ve işten çıkma motivasyonu şu an için e, bizim için özlediğimiz bir şey haline geldi. Dolayısıyla eğer mümkünatı varsa ikisinin e, ayrıştırılması birinci adım. Eğer böyle bir imkan yoksa, e, diyelim ki salondaki masamızda çalışıyoruz. O zaman oraya çalışma zamanında serilecek bir örtü olabilir ya da çalışma anında kullanılacak daha rahat bir sandalye olabilir. Yine mesai bittiği anda orayı tekrar eski formuna döndürmek yine bir motivasyon kaynağı olacaktır.
İkinci adım sosyalleşme. Motivasyon kaybetmemize neden olan şeylerden biri de iş yerinin aslında sosyalleşme ihtiyacını da sağlaması.
sekiz buçukta mesaimiz başlıyor. Çalışıyoruz. Sonrasında diyelim ki on buçuk gibi bir kahve molası veriyorsak yine evde de aynı şekilde rutin saatli bir şekilde bunu yapmak faydalı olacak. Konuşarak o kahve molamızı yine sosyalleşme anlamında eksik hissettiğimiz yerleri tamamlayabiliriz.
Üçüncü adım işe gider gibi giyinmek. Evden çalışanların son bir yıldır iş giysilerinin yerine belki de eşofmanlar aldı. Uzmanlara göre ev haliyle çalışmak motivasyonu düşürüyor.
Birazcık daha hem konforu bozmayacak ama hem de kendimizi böyle, e, ev haline sokmayacak kıyafetler giyinmek, işte saçımızı taramak, öz bakımımızı yapmak gibi şeyleri yine yapıp işimizin başına oturmak yine motivasyonumuzu arttıracaktır.
Son adımsa beslenme saatleri ve uyku düzeni.
Uyku düzeni, beslenme düzeni de yine motivasyon, odaklanma, konsantrasyon, öfke yönetimi hepsini çok etkileyen faktörler.
Uzmanlar evden çalışmanın zorluğunu bir takım önlemlerle verimli ve konforlu hale getirmenin aslında zor olmadığını söylüyor.